Evet, hoş geldiniz arkadaşlarım, canlarım. Bugün sizlerle beraber ilk arabamızı teslim almaya Mert Bey ile beraber gidiyoruz. Evet Mert Bey, nereye gidiyoruz?
Bugün Aykan Kayseri'ye gidiyoruz.
Evet, bugün Aykan Kayseri'ye gidiyoruz.
<laughs>
Aracımızı teslim alacağız inşallah.
Evet Mehmet Bey.
Bakalım. Videonun devamında inşallah sizlerle beraber olacağız arkadaşlar.
Aracımız ne acaba?
Aracımız ne acaba? Şuraya bir soru işareti koyup videoya devam ediyoruz. Evet Mert Bey, aracımızı teslim almaya geldik. Şimdi yanında bekliyoruz ama görmüş olduğunuz gibi kapıları kilitli. Bekliyoruz şu anda anahtarını. Beklemedeyiz. İnşallah aracımızı buradan.
Mehmet Bey, aracımız nedir?
Evet Mert Bey. 1 litre işte Mert Bey. Yani 95 beygir.
Mehmet Bey, yani 1 litre diye geçmeyelim aracımızı.
<laughs> 95 beygir, 175 Nm torkumuz var. Aracımızın yazan sahibinden de yazan, benim gördüğüm sahibinden de yazan ağırlığı da 1180 kilo gibi bir şey.
Doğru.
O civarlarda yani güç kasa oranı iyi olan bir araç. 0-100 10.8 saniye yazıyor. Otomatik DSG şanzıman bir aracımız. 1.0 dediğimiz gibi 95 beygir ve DSG şanzımanla kombine edilmiş. Allah izin verirse bugün teslim alacağız. Değil mi Mert Bey? Mert Bey bir de sizi çekelim.
Aynen Mehmet Bey.
Çekelim Mert Bey, çekelim. Mert Bey biraz...
Evet, bugün Mehmet Bey'in arabasını almaya geldik.
Estağfurullah. Bu ikimizin.
Heyecanlıyız. Yok estağfurullah canım.
İkimizin Mert Bey bu. İkimiz.
Güzel olur inşallah.
İnşallah.
Bu detaylı bir inceleme olmayacak ama daha ilerleyen videolarda işte çıkışını falan çekeceğiz. Biz de çok heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyım.
İlk araba yani tabii ki Mehmet Bey'in.
İnşallah.
Allah'ım daha iyilerini nasip etsin. Sizlere de en iyilerini nasip etsin.
İnşallah. İnşallah.
Ne diyelim başka? Burada keselim. Birazdan aracımızı dışarı alacağız.
Burada keselim.
O sırada bir daha çekim yaparız. Bakalım nasıl olacak. Evet Mehmet Bey, şu an polomuzu aldık.
Hacım. Hacım çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar şu an hacim dersek kusura bakmayın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gerçekten çok heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyız. Yani bizi mazur görün arkadaşlarım.
Aynen, şu an aracımızı çıkartıyoruz. Showroom'un içindeyiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
İlk şeyi verdik.
Marşımıza bastık. Evet, ilk arabamız. Hacı Mehmet. Mehmet abi.
Evet Mert Bey, şu an çekimde miyiz?
Çekimdeyiz Mehmet Bey. Bu arada burada da bir Tuareg'imiz var. Hayırlı uğurlu olsun.
Olsun inşallah.
İnşallah. Şimdi arkadaşlar bir resim çekineceğiz. Aykan Kayseri sayfası için. Bu aracın da incelemesi gelecek. Yoruma bir maşallahınızı alırız. Evet arkadaşlar, polomuz önümüzde. Bakalım bir dış çekim alalım sizler için.
Geldik.
Geldik inşallah şimdi güzel bir çekim yapacağız Mert Bey.
Şöyle vereyim.
Birazdan çekimimize geçelim. Videoda da sizleri çok fazla bekletmeyelim. Evet. Aracımızı getirdik canlar. Hayırlı uğurlu olsun bizlere.
Maşallah diyelim.
Maşallah diyelim. Allah nazarlardan esirgesin. Sizin de bir hayırlı olsunuzu alırız yorumlarda. Değil mi Mert Bey?
Aynen Mehmetciğim.
Evet. LED gündüz farlarımızı görüyorsunuz.
Genel bir inceleme olur.
Gündüz sürüş farları.
Bunun gelir mi?
Bunun incelesi gelir. İncelemesi. Ayıp ediyorsunuz. Çok yani gerçekten polocu arkadaşlarımız var. Böyle hani abi cam tavanlı incele, şunu yap, bunu yap diyenler. Onlar için de kendi aracımızı inceleriz. Yani ayıp ediyorsunuz sizler için. Can feda.
Rengimiz ne diye gidiyor?
Rengimiz resif mavi. Bana yani Golf'ün bu Golf R'lardaki rengi anımsattığı için çok hoşuma gitti ve bu rengi satın almayı tercih ettik. Onun dışında şu gündüz farları çok hoşuma gitti. Yani arabayı hani alırken göstermiş, yani arabadaki en büyük güzel gösteren faktörlerden birisi.
Göstermiş.
Onun dışında yağmur sensörümüz var mı? Var. Şu kısımda görebilirsiniz. Böyle arabanın genel konfortlan şeyden bahsediyorum. 185 65 R15 jant lastik ölçülerimiz var. Üstünde Kumho gelmiş. Ben bunu almadan önce araştırmıştım. Bazılarında Nexen, bazılarında Continental falan geliyor. Bize de Kumho denk gelmiş marka olarak.
Kumho nasıldır?
Fena olmayan bir lastik olduğunu düşünüyorum. Yani Volkswagen koymaz diye düşünüyorum öyle olsaydı.
Arkalarda LED görünümlü.
LED görünümlü, LED değil galiba.
Ama gayet de LED gözüküyor. LED değil mi aslında?
Yani LED gibi görünüyor da bence değil yani. Onu stopa bastığımızda anlarız. Bir dörtlümüzü yakalım isterseniz.
Yakalım.
Evet, sinyallerimiz LED değil. Görmüş olduğunuz üzere ve Polo yazımız burada görebilirsiniz. Şu şekilde. Neden açamadık? Polo yazımız ve yeni nesil logomuz, herhangi bir çıkıntı görmüş olduğunuz gibi üzerinde yok.
Aracı daha premiumluk katmış aslında böyle olması.
Katmış.
Polo yazısı da yani güzel olmuş.
Evet. Plaka aydınlatmamız çekebiliriz.
Hoşumuza gitti.
LED. Egzozumuz var mı? Mert Bey bakabilir miyiz?
Şöyle arkadaşlar görebilir mi acaba? Bilmiyorum. Şu an ben göremiyorum. Yani daha doğrusu eğilemediğimden dolayı.
Evet, bagaj havuzu zaten aldığımızda hediye ettiler. Bir de içeride şeyler var. Onları da gösteririz. Ve bu şunu aldıktan sonra şöyle bir alalım bunu.
Şöyle size bunu zaten gördünüz. Şöyle bagaj bir tık aşağıda inebiliyor. Böyle aşağı indirdiğinizde de bagaj 350 litre oluyor. Yani bir Golf'ün bagajı 380 litre. Bu şekilde indirdiğinizde 350 litre. Aslında Polo B segmenti bir araç olmasına rağmen C segmentine göz kırpmış diyebiliriz. Şöyle tekrardan koymadan şöyle gelelim bir Mert Bey. Tam boy stepnemiz var. Şöyle gösterelim.
O şaşırtıcı o.
Şaşırtıcı olmuş. Biz Passat'lara bak incelemesini çekiyoruz. Tiguan'ların incelemesini çekiyoruz. Bunun iki katı fiyatı araçlar yani baktığımızda, ama onlarda yarım boy bir stepne vardı.
Yarım boy.
Bagajımızda bu şekilde şöyle bagaj havuzumuzda koyalım.
Volkswagen tarafından Aykan Kayseri'nin verdiği hediye.
Tarafından vermiş olduğu şey ve bir de paspaslarımız var ve
Yıkama. Paspaslarımız da böyle.
yıkama şeyini alalım, bagajda bakalım istersen Mert Bey. Şu şekilde. Bu arada her şeyi böyle oradan oraya atlıyoruz ama bir yaklaşabilir miyiz? Tok kapı sesini sizlere duyurmak istiyorum.
Ama mikrofonumuz sende.
Şöyle görebilirsiniz yani.
Duyulmuştur.
İnşallah duyulmuştur. Gerçekten tok kapı sesi bu araçta var. Evet, bu da Aykan'dan bizlere hediye edilmiş olan şöyle Aykan yazısını görebilirsiniz. Temizlik seti. İçine şöyle hafiften bir bakalım isterseniz. Çok hafif böyle. Süngeri var. Lastik parlatıcı, jant temizleyici, motor temizleyici, cam temizleme suyu. Bu neydi Mert Bey? Cam temizleme suyu yine. Şu cam suyu. Burada buz çözücü, buğu çözücü ve koku olmak üzere böyle ufak bir hediye hazırlamışlar. Onlara da teşekkür ediyoruz bu hediyeler için. Bagajımızda şöyle aydınlatmamız var. Ufaktan şöyle değinelim bagajımıza. Pandizotumuzun yapısı gayet iyi. Yani tok bir yapısı var. Ve bagaj kapağımızda hafif sayılabilecek cinsten. Şimdi şöyle sağ koltuğa benim boyutlarımda yani 1.78, 1.76 boyutlarında bir insan bindiği zaman bakalım arkaya nasıl birisi oturabiliyor. Şu anda ön koltuk bana göre ayarlı değil mi hacım?
Evet.
Hacım dedim, özür diliyorum Mert Bey. Şu şekilde çektiğimiz zaman, bu arada şöyle anahtarlık hediyelerimiz burada gösterelim. Bindiğimiz zaman yani diz baş mesafesi Polo'dan bence beklenmeyecek seviyede ama ferah bir ortam var mı diyecek olursanız yani görüş açınız gayet iyi, tavan yüksek, diz mesafesi de 3 parmak denebilecek seviyede.
Bence gayet iyi gibi gözüküyor.
Böyle arkada iki tane Type-C çıkışımız.
Ama Type-C dönüştürücü
Girişimiz. Olsaymış güzel olurmuş. Yani Type-C'nin, ya Type-C koyuyorsunuz tamam. Bir de keşke Type A koysaymışsınız ki her insan oraya geçmedi. Ben öyle düşünüyorum yani şahsen.
artık işte yeni teknoloji, yeni şey diye bunu koyuyorlar ama dediğin gibi daha Türkiye'de çok alışılmış bir durum değil.
Evet. Değil. Ondan sonra sinyalimiz böyle LED görebilirsiniz.
Arada.
Ayna da şu şekilde katlanıyor. Bakacak olursanız bu taraf sanki daha fazla katlandı gibi değil mi Mert Bey?
Evet, bana da öyle geldi şu an. Diğer taraf bir bakalım mı?
Evet. Bakalım. Diğer tarafımıza da bakalım. Ayna katlama özelliği bu araç Comfortline olduğu için yok. Evet, daha yeni çok fazla şey yapmadık.
Ha, iki kadeh.
Zorlamadık ama görebilirsiniz. Şu altta ışık var mı? Maalesef. Bir de ışığımız olsaymış güzel olurmuş.
Işık yok.
Aracımızın renginden zaten bahsettik.
Evet.
Resif mavi diye geçiyor. Jant lastik ebatlarımızdan bahsettik. Ön tarafa gelelim şöyle Mert Bey. Ön tarafta halojen farlarımız mevcut.
Evet.
Yağmur da iyi bastırdı şu anda.
Evet.
Dediğimiz gibi ve şöyle logomuz yine görmüş olduğunuz pürüzsüz cinsten bir logo.
Pürüzsüz.
Evet canlarım, videoyu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz ve bir de like butonuna basarsanız, yorumlarda da hayırlı olsunuzu yazarsanız, abone olmayı da unutmayın bu arada. Sizleri çok seviyoruz canlar. Aracımız Polo. Görmüş olduğunuz üzere anahtarını da göstereyim. Altta herhangi bir krom bulunmuyor. Krom bulunmayan Golf anahtarı diyebiliriz bunun için. İnşallah bizlere hayırlı uğurlu olur.
Çekimini de inşallah yaparız. Orada daha detaylı içini de görürsünüz. Ve Polocu arkadaşlar alta yorum bırakmayı unutmasın.
İnşallah. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.